Kayının yiğit hatunları. Gün ağlayıp sızlayıp çadırlara çekilmenin günü değil. Gün kıyama kalkmanın, Moğola kayının gücünü göstermenin günüdür. Bacılara haber edin. Dış hatlara mevzilensinler. Her an hazır olacağız. Eyvallah Sercan Hatun. Ellerimiz döner mi bilinmez. Lakin biz biliriz ki dönüş ancak Allah'adır.
Moğol'un gadrı obaya gelende bize düşen onlara baş eğmeyeceğimizi göstermektir. Kayı hatunlarının da er gibi cenk edeceğini o köpeklere belletmektir.
Horasan'da bıraktığımız Oğuz köklerine yemin olsun ki boyun eğmeyeceğiz. Boyun eğmeyeceğiz. Türkiye gadretmek isteyene ölüm kusacağız. Ölüm kusacağız. Gün cenk günüdür. Gün şehadet günüdür.
Aklınızı başınıza devşirin ana. Yenge, bunlarla cenk etmemiz mümkün değildir. Ancak Balga yiğitine kurulacak bir pusu dengelerini bozacaktır. Yeter ki böyle bir yiğit çıksın.
Kim bu yiğit? Osman mı? Bir vakitler nice gün görmüş beyler vardı başımızda. Şimdi Osman mı kurtaracak bizi Moğol eşkıyasından?
Bu topraklarda.
Beyim.
Baba.
Ne oldu böyle beyim?
Ne olacak hatun? Azrail otağımıza girmiştir. İstediği vakit dilediği canı alacaktır.
Toprağımıza tasallut eden bu uru kökünden kesip atacağım. Ya bu toprağı hür kılacağım ya da şehadete ereceğim.
Sen nereye, biz oraya Alpbaşım.
Yok Ongun Alp yok. Bu işi ben kendim halledeceğim. Siz yokluğumda Dündar Bey'in ardında durun.
Osman nerededir?
Ne halı varsa görsün. Bütün bunların müsebbibi odur.
Vaktinde gemini çekseydin bu hallara düşmezdik.
Kes sesini hatun, kes! Bir de seninle uğraşmayayım.
Yetti gayrı Dündar Bey. Yiğitliğin, beyliğin bana mıdır? Moğol'la kim baş edebilmiş ki biz edelim? Obanın selameti için Osman'ı vermek gerekse veresin. Bir Osman için ocağımızı söndüremem.